Ya ben ne kadar tatlıyım.
Ay ben daha güzelim.
Sus lan, ben sana tokat atacağım.
Güzel vurdum ama değil mi?
Çok güzel vurdum bebeğim. Bir daha vur.
O zaman vururum sana.
Vur bana.
Çok güzel vurdum ama.
Vız vız vız.
Hep sen bana vuruyorsun gerizekalı.
Aynen.
Hayır olamaz.
Yaşasın intikamı aldık.
Evet aynen öyle dostum.
Yaşasın kazandık.
Başardık.
Nereye geldim?
Cehennet.
Ben ne kadar bu kadar tatlıyım. Ya ben Nika bu. Ben, <laughs> ya. Döversen bir şey.
Elim acıdı. Ay boku çıktı elim. Senin boku çıktı amına koyayım. Boku çıktı amına koyayım.
Kanı uçtu.
Görünüyor. İntikamı. Yaşasın ikdam. Yaşasın ikdam. İkdam. Ya. Çok güzel vurdum değil mi?
<laughs> Mal o kadar yok.
Hayır olamaz.